Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi buranın kahvesi falan var mı?
Nere?
Kahve.
Ha gelsin gelsin.
Geleyim mi?
Yok yok sen gelme, ben geleyim.
Eyvallah dayı. Burada hani merhaba dayı, nasılsın?
Önce merhaba. Sağ ol. Nereye gidiyorsun, ne istiyorsun?
Ee, kahve gibi bir şey. Çay dolduracağız da termoslarımıza.
He?
Var mı kahve burada? Kahve olabilir veya
Kahve yok, dükkan var.
ha, dükkan mı?
He.
Çay falan var mı orada?
Ne var bana söyle.
E, e, döküm çay var.
Ha yok, biz yok termosa falan alacaktık.
E, satlık yok.
Yol, yola devam edeceğiz.
Ha yok öyle yok. Siz nerede kalıyorsun?
Ya şey Erruha paketli çay.
Ha doğru dayı, biz termosa koymak için termos var ya, termos.
Açık çay.
E, bir dakika. E, evde bir şey, sen temizi var mı?
Bir demlik verelim.
Var.
Ha demlik koyalım ya.
E, evde bir şey sana versinler.
Ha, sağ olasın dayı, teşekkür
Akşama
Sen istop et.
ederim.
kadar iç ya.
Anaya söyle.
Yok yok sağ olasın. Biz varsa dedik kahveden alalım.
Vay la ya ama fahm kırdı.
La kahve burada yok. Evde size vereceğiz o.
Ya sen termosun var mı?
Ha, Allah razı olsun, teşekkür ederim. Var.
Çıkar ben gideyim evde getireyim.
No no.
Sağ olasın dayıcım, sağ ol.
Burası burası sade.
Böyle tek ha.
Ama sen git söyle. Ona sen termozu da ver.
Termosu çıkar.
İstop et.
Gel. Mehmet gel.
Vay sen ne?
Ha.
Hele biraz bunu çıkart ya.
Tamam dur çıkarayım dayı.
Çıkar ya.
Dur şu,
İki dakika burada oturun.
Abi
Gel git burada.
şuraya, ha, şuraya dur.
güneşe getirin. Sanki biz burası Şanlıurfa peygamberler diyarıdır.
Gel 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 gel.
Gel buraya.
Doğru dayı, doğru.
Sen yeter ki memleketini söyle.
Kahve burada yok. Dediğin gibi kahve yok. Gel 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 gel. Stop.
Dövüş mara çö termos ka. Ma fam kirlo molo ma naçuna mücür.
Sanki.
O böyle bir termos doldur.
Sağ olasın dayı.
Sen tem termozu ver.
O maskeyi de çıkar.
Çıkarayım ben.
Termosu bir getir hemen sıcaksa hazırdır. Maşallah. Yolculuk nerede? Bismillah ve billahi ala milleti Resulullah.
Var mı daha?
Yok dayı, biz bu yeterli bize.
Bu her yana lo.
Tamam.
Da çıkar maskeyi çıkar birbirimizi tanıyalım.
Çıkarayım.
Tamam. Tam adresini söyle maşallah. Tam adresini söylersin.
Buyur dayı.
Bak ben Şanlıurfa, Bozova, burası Şanlıavşar.
Tamam.
Şanlıavşar bak.
Bozova'nın neresi burası? Hangi köyüne köyündeyiz biz?
Şanlıavşar, Şanlıavşar bak.
Şanlıavşar. Ha, anladım.
Evin buradan tut oraya kadar gel.
Dur dayı bakayım.
Evin üç yüz elli metrekare.
Burası senin mi?
Sen burada yatarsan ben sana yer de veririm. Ha burası benimdir, o beyaz ev, yeni yapılan ev var ya, gel bak.
Sağ olasın dayıcım. Ha şurası.
Ha burası ileride.
Ha, anladım dayı.
Sen serbest söyle. Bak bak.
Ha, sağ olasın dayı.
Misafirler.